<laughs> Korona gelsin de beni bulsun, ağaç kakan gibi yuva yaptım buraya. Hadi korona gelsin beni bulsun bakalım burada. Erkek isterim gidi korona. Hadi iyi günler. <laughs> Ayvacık Fatih Sultan Mehmet Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Geçimimizi çoğunluk gurbette inşaat işçiliğiyle, yevmiye usulü çalışarak sağlıyoruz. İşlerimiz bu koronavirüs yüzünden biraz ara verdiği için, sıkıntıda kapandığı için memleketimize geldik yaylalarda. Doğal olarak kendi burası kayınpederimin yeri. Burada ormana gezintiye gelmiştik eşimle fidan sökmek için. Eşimin babası da bu yaklaşık 405 yıllık bir ağaç, atalarımızın söylemesine göre. Bu ağaç kurumuş. İçi tamamen tepesine kadar kovuk. Buraya görünüm olsun diye bir kapak açmış. Biz de milletimiz biraz virüsten dolayı evde bunaldığı için bir tebessüm, insanları güldürmek için bunun içine girdik, bir video çektik. Yani bizim ilçemiz yayla olaraktan çok güzel bir yerdir. Hasan Uğurlu ve Suat Uğurlu iki barajın ortasında çok güzel yaylaları olan bir yerdir. Yaklaşık 1-2 kilometre ileride Çikinin şelalemiz var. İşte görün, insanları güldürmek için bir video attık. Ağacımız bu. Yani içine girebiliriz ya dışarıda. Tabi basit. Yani koronavirüsten korunmak için güzel bir yer. İnşallah koronavirüs bu mübarek Berat gecesinde ülkemizden beraat edecek. Çok yakında güzel ülkemiz bu musibetten kurtulacak inşallah. Burası yani tamamen içi boş, 2-3 kişinin sığabileceği içinde bir boşluk var. Tamamen ağaca zarar verme işi yok. Kendiliğinden doğal. Yani yanıma 2 kişi, 3 kişi daha gelse sığabiliyor. İnşallah insanlarımız da bu musibetten kurtulur, bir rahat nefes alır. İnşallah ülkemizde çok kalacağını düşünmüyorum. Hayırlı günler hepinize.